Size günaydın. Blois'teyiz hala. Fransa'daki ikinci günümüz. Şöyle güneş vuruyor farkındayım ama şurası çok güzel bir, evet, eski bir taş köprü. Burayı da bir göresiniz istedim. Şimdi sabah yürüyüşü yaptık. 7.30'da otelden çıktık. Yavaş yavaş yürüyerek devam ediyoruz. Biz buradan şimdi otele geri döneceğiz yavaş yavaş. Ondan sonra da Amboise'e doğru yola çıkacağız. Amboise'de görüşürüz. Evet, Amboise Şatosu'na geldik. Burası çocukların yetiştirildiği bir yermiş. Yani prenslerin falan filan. Şimdi burayı çok hızlı bir tur yapacağız. Ondan sonra Amboise'de biraz alışveriş yapacağız. İnşallah. Yalnız öyle bir şeye denk gelmişiz ki pandemiden dolayı her yerde restorasyon var. Herhalde demişler hazır pandemiden dolayı kimse ziyaret etmiyor. Bari restorasyon yapalım demişler.
Sen Ama var ya, ben sana söyleyeyim mi?
Hakikaten mi? Göstermiyorsun.
Biliyorum.
31.
İnan ki yani. Ya şöyle gerçekten.
Evet. Şatonun dışı burası. Bahçeler. Şimdi içini görmeye gidiyoruz. Ne tarafa gidiyoruz? Bakacağız.
Hem nehri hem de
Amboise Şatosu'nun dış manzarası.
Tabii o dönemler böyle yemek filan şu zamanlar. Ticaret bu zamanlar seyir halinde. Seyir
Evet, şatoyu gezmeye başladık.
Bulunduğumuz bölge siyahla çizilmiş.
Şu siyah alanı gezecekmişiz şimdi.
Önce şeyi gösterelim. Leonardo da Vinci'nin orijinal mezarının olduğu kiliseyi.
Maalesef ki Leonardo da Vinci'nin mezarının olduğu kısma giriş yapamıyoruz.
Gördüğünüz yerdeydi.
Daha önce de dediğim gibi biz sadece siyah olan kısma gireceğiz.
Evet.
Geri kalan kısımlara maalesef giriş iznimiz şu an için yok.
Kolejiya diye geçiyor. Bir manastır şey yapılmış.
La chapelle, voilà, où se trouve aujourd'hui la tombe.
Ve giremediğimiz şu arkadaki mescitte de şu mezarı, şu anki aktif olan mezar bu.
Et je vous montre la façade de la chapelle.
Evet, ayaküstü küçük bir Amboise Şatosu ile ilgili bir bilgi verelim. Amboise Şatosu 15 ve 16. yüzyıllarda kralların ikamet ettikleri ve çocuklarını yetiştirdikleri bir şatoydu. Leonardo da Vinci hayatının son yıllarını Kral François'ın daveti üzerine Amboise'de geçirdi ve ölümünden sonra da Amboise Şatosu'na gömüldü. Ama dediğim, daha önce de söylediğimiz gibi maalesef ki biz o bölümü şu
Aha.
Restore edilmiş.
anda göremiyoruz. Bunlar şatonun yapım aşamasındaki orijinal mobilyalarmış.
C'est un siège d'église.
Aslında bu mesela yine o dönemden ama bu şatoya ait bir koltuk değil, bir kiliseden getirilmiş ve buraya konmuş.
Yani bayağı bir değerliler.
On appelle ça une cathèdre. La cathèdre était dans la cathédrale.
Bu bir katedralden alınmış ve katedralde de kardinalin oturduğu mekan esasında.
C'est la chaire d'un archevêque. Vous voyez, vous avez une croix et la mitre et la crosse sont des symboles.
Bu üç sembol de işte kardinalin sembolü esasında. Haç, başlık ve asa.
Le coffre derrière vous, là, les panneaux sont du XVe siècle.
Arkanızdaki chest, sandık
Vous avez trois fleurs de
Wow.
15. Yüzyıldan Fransız armalarını görüyoruz.
Burası süper. Şuradan bir bahçeye bakalım. Şurası da kralın koltuğu herhalde oluyor. Evet. Burası müzik ve oyun odası. Şöyle alttan da bir göstereyim. Piyanolar, oyun odaları. Buradan da balkona çıktık. Hadi bakalım manzara nasıl balkondan. Oo. Çatıya geldik.
Evet. Şu anda Loire Nehri'ni gösteren bir
Bu güzel manzarayla beraber Amboise Şatosu'ndaki gezimize son veriyoruz ve nereye gidiyoruz?
şurası da bahçelerimiz. Evet. Günün son şatosuna geldik.
Chenonceau'ya gidiyoruz.
Buradan Chinon'a gideceğiz.
Chenonceau Şatosu'ndaki gezimize başlıyoruz. UNESCO Dünya Mirası listesinde Loire Vadisi'nin en önemli mimari yapılarından olan şatoda iz bırakan ünlü kadınlardan dolayı ayrıca ikinci bir adı olan da Kadınlar Şatosu'dur.
Burası Kadınlar Şatosu olarak biliniyormuş.
Kral 2. Henry tarafından güzelliğiyle tanınan metresi Diane de Poitiers'e hediye olarak yapılmış.
Bu yolu takip edip
Kralın ölümü ardından da Kraliçe Catherine de Medici ele geçirip Diane de Poitiers'i buradan uzaklaştırmış.
Şato'ya geçeceğiz herhalde.
Cher ya da Car nehrinin üzerine geçen çift katlı Catherine de Medici Galerisi ki videoda göreceksiniz.
Şato karşımızda.
Adeta bir Rönesans şaheseridir. Chenon'un salonları, görkemli mutfakları ve bahçelerini gezeceğiz.
Şu anda oraya doğru yürüyoruz.
Size mümkün olduğunca güzel yansıtmaya çalışacağım videomda.
Şimdi gene klasik hendek. Birden biletleri vereceğiz.
Şimdi bilet kontrolü var.
Şimdi kapatıyorum. Evet, ilk odadan başlıyoruz.
Burasının bizim tarafımızdan bir başka önemi de meşhur üç silahşörlerin dördüncüsü olan D'Artagnan bu odada bulunmuş.
Danya.
Kralın bazı adamlarını taşırken o dönem silahşörlerin patronu esasında D'Artagnan. Ve buradan o da geçmiş. Yani birçok ünlü şahsiyet gibi o da. Burada gördüğümüz dokumalar yine Rönesans döneminden kalma orijinal dokumalar. Gördüğümüz birçok mobilya da yine Rönesans döneminden şatoda kullanılmış olan mobilyalar.
Duvar halıları orijinalmiş. Dolayısıyla yakından gösterebilirsem tahrifatları görebilirsiniz.
Bu Catherine'in iki iç içe girmesi, evet. Burada bir şey görüyoruz. Pardon. Fayanslar var.
Bu herhalde daha önce tabii orayı tamamen döşenmiş. Sonra yerine bunlar döşenmiş.
Ne güzel. Aslında böyleymiş bence burası.
Burada çok güzel bir
Oo, şapel.
kilise veya şapel diyelim, doğru. Mescit künyesiyle. Burada çok bunlar 1950'lerden sonra yapılmış vitraylar. 44'te burada bölgeye düşen bombalardan dolayı bütün camları yıkılmış şatonun. Sonra 50'lerde bir artistini yaptı.
Burası da bir sunak.
Vitraylar. Orta merkezdeki vitrayda İsa Mesih'le annesi Meryem'in birbiriyle ilişkileri. Sağda solda şeyler, koruyucu melekler gibi.
Ben çıkayım, siz girin. Girin girin. Güzel içerisi. Pardon.
Evet. Galeriye geldik. Şöyle isterseniz biraz ilerleyelim. İlerledikçe nehri daha net göreceğiniz pencereler var. Sağ sollu. Bilmiyorum, duvarlar çok kalın ama görebiliyor musunuz? 60 metre uzunluğunda köprünün üzerindeyiz.
Evet. Şu anda iki yakayı birbirine bağlayan bir köprü üzerindeyiz. Ve şu anda manzara, yani nehrin tam üzerinden geçen bir alan. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bu şekilde bitireceğiz. Evet. Gece konaklaması için Chinon'a geldik. Burada bir eski otelde kalıyoruz. Ondan sonra bir yarım saat içerisinde yemek yiyeceğimiz bir başka kasabaya gideceğiz. Oradan sonra da gece burada kalıyoruz işte. Sabah da Normandiya'ya gitmek için yola çıkacağız. Şimdi buradan sizinle video çeke çeke şuradan şöyle yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Şimdi yavaş yavaş buradan aşağı inerek otobüsümüze doğru gideceğiz ve gezmiş olacağız.
Bakın şu eski bir Fransız mimari örneği ve bu bina orijinal.
Burada böyle bir şey önemsemiyor zaten. O verilen görevi yapmak durumunda. Ha, şurada çok güzel bir kolombaj evimiz var. Colmar'daki evler, evet. Oradaki otel evlerle bunların farkı burada dolgu malzemesi şey değil, toprak değil, tuğla. Burada da çok güzel böyle ahşap 15. yüzyıldan kalma evler göreceğiz. Buyurun. Zaten taşımaz şimdi. Taşı. Diğer bir çok önemli malzeme de işte burada her gördüğünüz kireç taşı, kalker. Bu da yerel bir malzeme.
Evet, buradan yavaş yavaş indik sahile. Abi ne sahil? Nehir kenarı olduğu için sahil sahil.
Şuradan şeye geçeceğiz. Rue Voltaire'e. Bir de onu görün.
Hüber zaten geldi.
Hı, gel, oradaymış, hep değişik.
Ha.
Beklemiş orada. Ne yapıyor? Bir yaramaz.
Hiçbir şey olmaz. Alışık onlar.
Ya ben tuttum, çıktı kolum çocuğun. Benim çocuğum. Bir kere. Doktor taktı. Çok suçluluk duydum ama oluyormuş. Tabii pandemiden bir an önce 2019'da doğdu. Evet. 2019'da doğdu. Nisan'da. Arki. O çok yaramaz çıktı. Biz zannediyorduk ki hepsi böyle birbirine benzer bu çocukların ama ters oldu.
Evet, burada sokaklarda böyle. Şimdi yayını kesiyoruz. Yarın sabah büyük ihtimalle görüşeceğiz. Sabaha kadar görüşmek üzere.